Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte okul arkadaşım Enes'le beraber video çekeceğiz. O zaman başlayalım. Aa, İbo da geldi. Geçen onunla çekmeye çalışmıştık. Ama kaç kere çalıştık bilemezsiniz. Bir aydır bunun için çalışıyoruz. Ya bir kere çektik, ses kötü çıktı. Diğerlerinde de nasip olmadı. Herhalde gelmeyecek. Bir arkadaşını aldı. Ben hazırımı verdim. Bu arada Tara yeni çıktı arkadaşlar, nasıl? Bugün de efsanevi, beş efsanevi geldi. Büyük Star hediyesinden. Çok ses geldi. Umarım sesimiz çıkıyordur. O sese bak ya.
Player one, get ready.
Çok kötü ses çıktığı için konuşamadım. Oh, wow, wow, wow. Aa! Umarım video olmuştur, yoksa. Ay! Çok kötü. Aa! Cidden nefret ediyorum. Aa! Umarım sesim net çıkıyordur. Bir dahakine efektlerini kapatacağım. Bu nasıl ses? Hayır. Hayır, yediyi aldı. Aa. Ben buna sinirlenirim ama. Olamaz. Cidden, cidden. Çok kötü cidden. Vay, ilk defa Brawl Stars videosu çekiyorum kanalda. Daha önce duyurusunu yapmıştım. Buna bir de ses efektini de kapatacağım. Bu ne? yüz star hediyesi geldi bu arada, akşam var mı? Dur ben bunları tekrar şey... yüz star hediyesi geldi. Bitti. Kazandık. Güzel. Ben şuradan şunu kapatayım. Hı. Başka oyun modu mu alsam acaba? Dur bir yazayım.
<laughs> Bazen böyle oluyor telefon klavyelerinde. Ben ne yapayım? Umarım beğeniyorsunuz. Ee, T M sıkıntı olmaz. Z. Lan. Evet, ne yazdı? Tamam yazmış. Ben de şöyle bir bakayım. Hmm, ne çıktı soygunsa? Bunun efsanevisi vardır inşallah. Varmış Leonol. Hadi al. Evet, güzel. Sesi kapattım. Eğer diğer şekil daha güzel oluyorsa öyle yaparız. Ben burada durmayayım, gideyim. Ya da durayım. Allah, bana da bir şey geldi. Oğlum bana niye geliyor bunlar ya? Ya gittim. Hadi. Aa, Leon'a bak. Bu Le- burada burada kaldı. Demek ki şeyi bekliyormuş. Hadi Enes, yaparsın. Hadi işte bu gitti. Abi yüzde doksan ama ya. Ne yapacağız şimdi biz? Boşa atıyor ya. Allah. Ay şey oldu. Doldu. O çok güzel, çok güzel, çok güzel yapmıştım. Bizim şeye kim bakıyor sorma sahip kasaya? Ay boşa attım ya. Git git git. Öldüm. Ana, o da on birinci seviyeymiş. Yüzde üç mü? Allah, yandık. Yandık. Yandık da yandık, yandık da yandık. Kremalı pastayı severiz biz.
Haydi haydi haydi. Evet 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 evet. Yüzde bir kaldı bu arada. Şuna baksanıza. Bir şöyle vursam gidiyor zaten. Şöyle. Vursam gider. Yeter. Bir ulti attım mı gidecek ya. Gitti. Hadi bakayım. Kolay oldu. Az kaldı. Bu arada Leon'u açıyorum gördüğünüz gibi. Sonra burada da Bull var. Burada da tabii ki de Rico'yu seçeceğim. Yani bence iyi Rico burada. Burada Stu'yu seçmeyi düşünüyorum. Burada Mortis ya da ım, Max miydi? Max'i de seçeceğim. Burada da Süper Ender var. Bir soru önceki Süper Ender. Ne yazdı? Hey. Evet la. Hadi. Yazıyor. İbo bizi satmış diyor. Lan oğlum. Boş ver. Random atmış gibi oldu. Aa, burada sekiz bit seçilir ama. Bu arada neden böyle diye düşünüyorsanız para yetmedi. Para yetmedi. Ciddiyim, para yetmedi. Aa, iki Crow, bir sekiz bit, bir Edgar. Edgar. Arr. Baba. Nita. Nita Allah, ben gittim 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 gittim. Crow ya, Crow ya, Crow ya. Zehirlemesen olmaz mı ya? Aa. Bak yine zehirledi. Uf, götürdüm. Dörde bir. Harika. Harikasın Edgar. Lan ben yarım saattir duvara mı yürüyorum? Allah. Ne? Hepsini, hiçbirini vuramadım. Edgar'a bak. Edgar'a bak sen.
Allah kaç kaç. Hadi az kaldı. Of, bazılarını götürdük bu arada. Bitti. Güzel. Yıldız oyuncu Edgar altın üç. Ve elmas bire geçiyoruz. Görev bitti mi diye yazalım. Evet, bitince gizemli açacağım gördüğünüz gibi. Bu arada ben daha önce altın üç olmuştum. Tabii bazı yenilme sonucu ta altın iki ve altın üçün, yani altın iki ile altın üçe varırsın ya, tam onun yüzde yirmi beşine kadar geldim. Ee, tamam diyelim. O zaman başlayalım. Bu arada Tara hayırlı olsun, yeni geldi. Bugün dördüncü karakter. Neden dördüncü mü? Size hemen söylüyorum. Ee, yüz tane star hediyesi geldi bildiğiniz gibi. İlk maçta söylemiştim hatta. Ondan çıktı. Abo yandık. Ondan çıktı. Birinci ilk gelen savaşçı Colette oldu. Sonra e, Gel Gale geldi. Gel. Sonra da şey geldi. E, Gus. Bu üçü geldi. Ardından on dört elmasa şeyi açtım. Ah, boşta da şeyde duruyormuş. Ardından on şey on dört elması da e, adını unuttum. Ha, Tara geldi. Böyle odaklanıp oynayınca unutabiliyorum bazı şeyleri. Bu ne? Ben şuradan geçerim bu arada. Hadi ya. Of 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 of. Çok güzel, seksen iki. Yani yüzde seksen iki. Bizimkiler de burada savaş veriyormuş. Ben yakın dövüşçüyüm. Ha, yok oldu. Gel hak. Leon gitti. Crow gidemedi. Ultiye bak, boşa attı. <laughs> Bobby the Dark Lord. Da vur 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 vur. Çok güzel. yüzde elli altı oldu. Hıt back on the grind. Nasıl ezberlemiş miyim o?
Hadi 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 hadi. En azından canını bayağı azalttık. Bu gidişte yok edeceğiz. Ne, ben buraya sansür koyarım. Leon'a bak. Hadi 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 hadi. Patlatamadık ya. Yüzde dört. İki vuruşluk. Helal. Hıyar mı? İyi, en azından maç bitti. Yıldız oyuncuyum. İlk defa buraya kadar geldim. on iki dakika olmuş be. Tamamdır. Allah. Soygun pit stop. Soygunsa ben yine Edgar'ı alıyorum o zaman. Buna da Spike varsa yakışır gibime geldi. Squeak var ama sekizinci seviye. Daha efsanevilerine bakamadım. Efsanevi seçseydi keşke. Uy, biraz değişik oldu ama. Aa, Enes gümüşe geçmiş. Bronzdu. Aman ben çıkarım ne olacak ya. Vallahi Nita bay bay diyecektim. Ay, Nita iki vursa gideceğim ha. Lan, hadi bay bay. Bizim kasa gitti. Ya bir gidin siz de. Öf. Bizim kasa burada gidiyor. Onlar ne yapıyor? Çok merak ediyorum. Hayırdır lan? Pa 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 pa. elli dört. Yüzde elli dört demek istedim. Hadi ya. Hadi. Uf, bu Dynamike'ı hiç sevmiyorum ya. Öf, vurdum. Harika, gidiyorum. Aa! Yüzde yirmi iki kaldı. Yenildik. Aha, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Yıldız oyuncu Colt olmuş ve yüz bir. Günlük D P K tamamlanmış. Ama bunlar knockout'ta geçti. Eh, savaştı, geçtiler savaşı. Hmm, on elmas.
Bakalım ne geliyor? Savaş topu. Kalecinin rüyası. Bence buna bir destansı Edgar'ı daha iyi gider. Destansı Edgar, o nasıl cümle oldu ya? Ama Maisie'ymiş. Mortis. Bende şu anda Tara var da burada Tara var mı diye bakıyorum. Tara. Aa, gitti. Spike mı? İyi, sıkıntı olmaz. Aynen. Kim bunu seçer ki? Yani ben o ben o aksesuarı seçmezdim. Aa, bu ne? Çok kötü hasar verdi. Onlar bende, merak etmeyin. Spike'a gittim. Maisie geliyor, Maisie. Helal Crow. Spike, Spike, Spike. Aa. Ah ya, kaleyi tutacaksın orada ya. Colt ya. Ah canım çok kötü. Allah git. Uy, gol. Hadi bakayım. Lan oğlum topu ayağıma alamadım da. Ya bunlar ne yapıyor? Ya. Umarım eksi yemem. seksen sekiz mi? Bakın bu karakterler var. Burada da enderlik var da ben bunu enderlik azalan diye yapmıştım. Heh. Tara var. Ondan sonra Edgar var. Hiper şarjlı. Bin çıksın şunu alacağım. Hiper şarjı da çok güzel bunun. Heh. İki mi? Tabii ki de Leon. Tabii ki de Leon. Bakın. Sonra bul. Sonraki efsanevi de Crow'u açacağım.
Burada da M A büyük ihtimal Enes burada. Oo yazmış. Ay ben hazır veririm ya. Bu arada aranızda Discord kullanan var mı? Ben kullanıyorum da. Elmas kapmacaysa ben yine Edgar alırım. Acaba bu titremeler sizde geliyor mu bilmiyorum. Telefon arada sırada titriyor. Emz, yani fena değil. Ohadir. Bu arada yirmi üç Nisan'da hangi gösteri yapacaksanız isterseniz yorumlara yazın. Bu da son maçımız olsun. Allah! O, bu nereden çıktı ya Jackie? Bende Jackie vardı. Bu niye boşa atıp duruyor ya? Ya öf. Yok edilen savaşçılar taşıdıkları elması düşürür. <gasps> Ben bunu bilmiyordum ya. Çok sağ ol. Allah, bu ne bu ne? Bu ne? Allah, bu ne? Kesin bunda da yenildik ama hatta hayırlısı. Ben şurada ultiyi atacağım da. Yeter. Ay kimse yokmuş. Jackie, Jackie git Jackie. Jackie. Aa anneciğim. Aa, hepsini onlara verdim. Ne oldu lan az önce? Aa, deliriyor. Orada ne oluyor? Ya bir yeter artık ya. Messi Altre Yanis. Yeter lan. Gelin siz bakalım. Gelin gelin. Gelin lan siz hiper şarjımı aş... Bu kadar güçlülermiş. Adamların ikisi bana dalıyor ya. Bu nedir? Neyse bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Ya da başka bir videoda. Hoşça kalın.